Binlerce evrağa istediğimiz an, istediğimiz şekilde ulaşabiliyoruz. Elif Mobilya 1992 yılından bu yana mobilya üretimi yapmaktadır. İşte kanepe, koltuk, yatak, baza ve panel mobilya, bir evde kullanılacak mobilya ile ilgili ihtiyaçları karşılayacak bir üretim tesisimiz var. İVME Çevre Danışmanlık firmasıyla 9 yıldır çalışıyoruz. Bu süreç zarfında işletmemizin çevre mevzuatı ile ilgili tüm işlemlerini beraber yaptık. Çevre izin belgelerimizin hepsini tamamladık. Onlarca kez denetim geçirdik. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Açıkçası gün geçtikçe sürekli bir değişim içerisindeyiz. Bu değişime hem firmamız ayak uydurması gerekirken çalıştığımız firmaların da bu değişime uyum sağlaması gerekiyor. Çünkü yasal mevzuat sürekli değişiyor. Sürekli çevreyi korumaya yönelik kanunlar çıkabiliyor. Burada çevre danışmanlık firmasının buna uyum sağlayabilmesi çok önemli. Çevre mevzuatı sürdürülebilirlik gerektiren, devamlılık gerektiren ve hakikaten takip gerektiren önemli bir mevzuattır. Cezaları da bir o kadar ağırdır. Üretim yaparken çevreye saygılı bir işletme olma hedefindeyiz. Bu süreçte de danışmanlık firmasının önemi çok büyük. İVME Çevre Danışmanlık firması hakikaten bu konularda hassas bir firma ve işletmeyi de doğru yönlendiren bir firma. Yani süreli evrakların takibi noktasında software programlardan faydalanmak çok önemli. Çünkü insanlar unutabilir ama yazılımlar bu konuda insanların hata yapmasını engelliyor. Yani süreli evrakların takibi noktasında yazılım programını kullanmak çok önemli. Herhangi bir evrağa ihtiyacınız olduğu anda yazılım programından direkt indirebiliyorsunuz ve gerekli mercilere sunabiliyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi süreli evrakların süresinin bittiği veya bitmediği yazılım tarafından takip ediliyor ve kişilerin inisiyatifine bırakılmıyor. Binlerce evrağa istediğimiz an, istediğimiz şekilde ulaşabiliyoruz.